Herkese merhabalar. Bu hafta sizleri o yoga dünyasının ya da spiritüel dünyanın içine hapsolmuş, o dört duvar arasında kalmış ve sadece e, bu konuyla ilgilenenlerin e, paylaşımına açılmış nefeslerle tanıştırmak istiyorum. Her ne kadar bizler e, yoga pratiklerinin içinde, mindfulness pratiklerinin içinde nefese yer versek de, nefesi bir çapa olarak kullansak da ve nefesle kendimize yardımcı olmaya çalışsak da bu alanda bilgisi ve ilgisi olmayan insanlara kapıları kapalı. Ama çok şükür ki geçmişte bunu Hande'ye iyi gelen, Hande'nin deneyimlediği olarak aktarmaya ve sizlere sevdirmeye çalışırken bilim dünyası bu işe el attı. Columbia Üniversitesi'nde yapılan araştırmalar nefesin gerçekten şifalı gücünü hepimizin gündelik hayatının içine nasıl kolaylıkla entegre edebileceğimizi gösterdiler. Ve bunun fiziksel, zihinsel ve duygusal dünyamızdaki yansımalarını ölçtüler. Bir yogi olmayabilirsin, spiritüel alanlara hiç alakan olmayabilir. Bunlar sana son derece uzak gelen olabilir. Ama bu senin kendi kendine iyileştirebilme, kendine destek verebilme potansiyelini göz ardı etmene ya da devreden çıkartmana vesile değiller. Bu hafta sizleri basit tekniklerle buluşturmaya niyet ettim. İlk önce her akşam yatmadan önce beş dakika diyorum ama başlangıç için belki sen üç dakika ile başlamak isteyebilirsin. Hiç sorun yok. Yeter ki dene. Kendine bu izni, bu alanı aç. Yatmadan önce yatağının yanına yere bir pike, bir battaniye, varsa yoga pilates matın. Hani sırtın üşümeyecek, sırtın rahatsız olmayacak, bunu sağlayacak bir malzeme ser yere ve dümdüz uzan. Alarmı kur. beş dakikaya ya da üç dakikaya ve telefonunu da rahatsız edilmeme moduna al. Ve sana gönderdiğim playlistteki parçayı çalarak tutarlı nefes, coherent nefesi denemeye başla. Göreceksin ki günün tüm yorgunluğu, gerilimi, o bedenin bütün gün sesini çıkarmadan oradan oraya koşuşturmalarının etkisi yere kendini bırakmaya başlıyor.
Dakikalar ilerledikçe ve sen nefesinle kaldıkça gevşediğini, rahatladığını, sakinlediğini, dinginleştiğini fark ediyor olacaksın. Daha ileriki aşamalarında bu nefesi yirmi dakikaya çıkartabilirsin. Ya da daha sonraları öğreteceğim resistant breathing ve total, total body breath'leriyle birleştirip bunu yirmi dakika olarak uygulayabilirsin. Başka hiçbir şey yapmana gerekmiyor. Böyle oturmana, omlamana ya da o spiritüel dünyaya kaymana ya da illa yogaya meraklı olmana ihtiyaç yok. Burada sadece niyetin önemli. Sen kendine bu desteği gerçekten vermek istiyor musun? Cevabın evetse hadi birlikte deneyelim şimdi. Ne yapıyorum? Size söylediğim gibi yere dümdüz uzanacağım. Ama yatağın yanına yere dümdüz uzandım. Ha, belki senin boynunda ya da belinde bir rahatsızlık olabilir. Böyle yatmak senin için zor olabilir düz bir zeminde. O zaman senden dizlerinin altına bir yastık koymanı istiyorum. Yani şöyle bir yastığı yerleştir ve tekrar uzan. Ya da boynunun altına da küçük bir destek alabilirsin. Ellerini bedeninin iki yanında aç. Hatta gözlerini de kapa. Ve sana yolladığım müzik listesindeki gonglarla nefes almaya başlayacaksın. İlk gong çaldığında nefes almaya başlıyorsun. Bir sonraki gonga kadar nefesini devam ettiriyorsun. Alıyorsun, alıyorsun, alıyorsun. Diğer gong çaldığında veriyorsun, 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 veriyorsun. Yani burada senden istediğim diye başında nefes alıp sonrasında kendini tutuyor olman değil. Ya da başında verip sonrasında nefessiz kalman değil. Gonglar arasında gong süresince al, bir sonrakine kadar ver. Çok basit. Anlaşılmayan, kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şey varsa soruları bekliyorum.